Oğlum, Mehmet'im. Ne oldu? Neden üzüldün sen?
Babamla camiye gittik.
Ne güzel işte.
Ama herkes çok yaşa Mustafa dedi. Bana kimse bir şey demedi.
Seni tanımıyorlar oğlum. Daha küçüksün. Tanıyınca en çok senin adını haykıracaklar.
İbrahim Mustafa'yı İtalyanca öğretecekmiş. Ben de istedim, olmaz dedi.
Üzülme aslanım. Annen sana her şeyi öğretecek. Hı? Hadi geç içeri.
Sultanların en kıymetlisi buyursunlar.
Ne buyursunlar? Bir diyeceğim var demişsin Esma'ya.
Sultanım gözün kulağın açık olsun, bir şey olursa bana gel demiştiniz.
Söyle.
Mahidevran Sultan'a hayır yapsın diye büyük bir tahsisat ayrılmış. Mahidevran Sultan hayrat yaptıracakmış. Hanlar, hamamlar, çeşmeler. Cariyelere de hediyeler dağıtıyor.
Valide Sultan mı emretti?
Hı hı. Bizzat hünkârımızın talimatıymış. Bizzat.
Nilüfer. Gözlerime bak. Bak dedim. Sana güvenebilir miyim?
Elbette sultanım.
Zamanı gelince benim için bir şey yapacaksın. Biraz tehlikeli ama.
Sultanım, sizin için her şeyi yaparım.
Sultanım?
Hazır mısınız?
Evet.
Nereye gideceğiz?
Nilüfer seni halanın yanına götürecek.
Hadi hemen gidelim.
Dediklerimi iyice anladın değil mi? Masasının üzerinde deri kaplı bir defter var. O defteri bul getir bana. Yakalanırsan ben göndermedim seni. Bir laf bile etme. Ben korurum seni.
Merak etmeyin sultanım.
Hadi, göreyim seni.
Ne yapıyorsun sen burada?
Şala baktım ama yok.
Hey şaşkın, ben sana buraya mı dedim?
Affedin, bilemedim.
Sultanım niye almışsa seni yanına? Aklın da çalışmıyor belli. Hadi düş önüme.
Sakın beceremedim deme. Buldun mu?
Size getireceğimi söylemiştim.
Kimse gördü mü seni?
Herkes bahçedeyken aldım sultanım, merak etmeyin. Kimsenin ruhu bile duymadı.
Aferin. Çekebilirsin.
Her gün ne yaptığını yazmış. Divanda şu olmuş. Tam zamanında geldin. Bunu hemen Yakup Efendi'ye götüreceksin. O ne yapması gerektiğini biliyor. Bu senin.
Aman sultanım, eksik olmayın.
Oyalanma, hadi git.
Ne bu sultanım? Kitaba benzettim ama.
Yakup. Bunu Gül Ağa verdi. Sen ne yapacağını biliyor musun?
Bilirim elbet. Ya Sultan. Ciğerlerini parça parça edecek. Ölümü yavaş yavaş gelecek. Ay.
Sultanların en nadidesi. Yakup Efendi göndermiş.
Kimse gördü mü?
Zinhar. Mermer Köşkü'nün oradan bizzat kendim aldım. Yalnız hiç kimse açmasın diye tembih etmiş. Bir tek sultanın vereceği kişi dokunmalı demiş.
Hı. Anladım.
Kime vereceksiniz sultanım?
Sana ne?
Ben şey diye dedim, götüreyim vereyim diye.
Ben veririm. Sen çık. İbrahim, şimdi sen benim gözümün önünde eriyip gideceksin.
Sultanım hoş geldiniz.
Hatice Sultan odasında mı?
Hayır, bahçedeler. Paşamız da yanında.
İbrahim burada mı?
Sultanımız sabah kötüydü. Midesi bulandı. Arada sancılandı.
Şimdi nasıl?
Daha iyi. Paşamız onu yalnız bırakmak istemedi.
İyi. Nilüfer sen onu mutfağa götür.
O ne?
Şeker Ağa Sultanımızın sevdiği tatlıdan gönderdi.
İbrahim iyiyim ben. Hadi gidin siz.
Bugün hiçbir kuvvet beni sizden ayıramaz.
Sultanım. Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Sultanım, paşam. Sultanım şimdi duydum. Neyiniz var?
Dün geceden beri biraz kötü hissediyorum kendimi. Bebeğime bir şey olacağından korkuyorum.
Sultanım, hekim kadını duydunuz. Kötü bir şey yok. Sadece istirahat etmeniz gerekiyor.
Bu aylarda dikkatli olmalısınız.
Geç otur Hürrem. Çocuklar nasıl?
Hepsi iyi. Mihrimah gelmeyi çok istedi.
Getirseydin keşke.
Sizi yormasını istemedi. Malum çok hareketli. Paşam, siz nasılsınız?
Sağ olun. Siz afiyettesinizdir inşallah.
Huzurlu olmak için elimden geleni yapıyorum.
Hürrem. Validem rahatsızlandığımı duymasın. Ziyadesiyle etkiler.
Sultanım. İyi misiniz?
Geliyor. Bebek geliyor.
Hekim kadını çağırın.
Nefes alın, nefes.
Sultanım.
Derin nefes.
Yanınızdayım sultanım.
Derin nefes.
Yanınızdayım. Sakin olun. Nigar'ı yollayın, saraya haber versin. Sakin. Sakin. Yanınızdayım, yanınızdayım. Yanınızdayım, yanınızdayım. Sakin olun.
Bir şey yapın. Bir şey yapın. Bir şey yapın.
Sultanım.
Metanetinizi koruyun sultanım.
Bana ver. Bana ver.
Tamam, hadi. Çıkart. Hadi.
Oğlum. Yaşıyor.
Allah çok şükür yaşıyor.
İbrahim. Oğlumu bana ver. Altın saçlı oğlum. Yaşayacak değil mi? Bir şey yok oğlum.
Sultanım korkma. Bebeğin senin kucağında artık. Bundan sonra her şey iyi olacak.
Oğlumu sen kurtardın. Ne dilersen dile benden.
Sultanım, iyi ol. Bana yeter.
Sultanım, geçmiş olsun.
Elimde öylece ölü gibi duruyordu. Küçücük. Hallettin mi?
Sultanım, defteri istediğiniz gibi yerine bıraktım.
Dokunmadın değil mi? Gören oldu mu? Git söyle arabamı hazır etsinler. Saraya dönüyoruz. Ne diyeceksin başla. Çocuklarım bekler, gitmem lazım.
Sana teşekkür ederim Hürrem Hatun. Oğlumu kurtardın. Evladımın hayatını sana borçluyum.
Paşa, bana borçlu olduğum başka bir masumun hayatı daha var. Tam burada. Kanına girdiğin bir hayat.
Unut artık. Bunları konuşmanın kimseye faydası yok.
Öyleyse bana bir yol göster Pargalı. Sen iyi bilirsin. Ellerimi bulaştırdığın kanı nasıl temizlerim? Nasıl çıkar üstüme sinen kan kokusu? Hı?